Şimdi üzerinde USB portu olan ve IP adresini bilmediğimiz bir PLC'nin USB port üzerinden IP adresini nasıl görüntüleyeceğimizi ve o IP adresini nasıl değiştirebileceğimizi öğreneceğiz. RSLinx'i açıyorum. RSLinx'te hatırladıysanız Ethernet driver'ı açmak için şurayı tıklayıp şuradan Ethernet IP'yi seçip Add New diyerek bir Ethernet driver'ı, Ethernet ağı yani yüklüyorduk. USB'de buna gerek yok. USB kablomuzun bir ucunu PLC üzerindeki USB portuna, diğer ucunu da bilgisayarımdaki USB portuna taktığımda şurada gördüğünüz USB direkt otomatik olarak beliriyor. Zaten USB'nin özelliği de budur. Şimdi şuradaki artıyı tıklıyorum. Evet, gördüğünüz anında PLC'mi gördü. PLC'nin de sağ tıklayıp Device Properties dediğimde yine revizyon numarasını burada görüntüleyebiliyorum. Device Name, Product Type, Serial Number gibi. Burada Module Configuration'ı sağ tıklayıp açılan pencereye baktığımızda yine Device Name, revizyon numarası, serial number gibi seçenekleri görebiliyoruz. Change IP Mode ile linearda olan IP modumuzu yine dual IP'ye alabiliriz. Port Configuration'dan şurada IP adresimizi öğreniyoruz. 192.168.1.2. Bu şekilde USB ile IP adresini bilmediğimiz bir PLC'nin IP adresini görüntüleyebiliyoruz ve hatta IP adresini değiştirebiliyoruz. Şuradan ben PLC'mi program moduna alıyorum. Üzerindeki switch'i. Şunu da 10.10 olarak değiştiriyorum ve uygula diyorum. Evet diyorum. Tamam diyorum. PLC'min enerjisini kesip tekrar vermem lazım. IP adresi değiştirirken enerjiyi kesip vermemiz gerekiyor.
Üzerindeki tüm ışıklar söndükten sonra tekrar enerji veriyorum. PLC'min tamamen devreye gelmesini bekliyorum. Üzerindeki ışık henüz run modunda değil. Evet, switch'e eski konumu alıyorum. Remote run'ı alıyorum. Evet, PLC run'a geçtikten sonra gördüğünüz gibi USB tekrar geldi. Sağ tıklayıp Module Configuration'dan Port Configuration'a geliyorum. Gördüğünüz gibi IP adresim 10.10 oldu. Şimdi Ethernet ile bağlanacağım. Ethernet kablomun bir ucunu PLC'ye, bir ucunu da bilgisayarın Ethernet portuna alıyorum. USB'yi çekiyorum ve bilgisayarımın Ethernet ayarlarını da PLC ile aynı yapıyorum. Şurayı 10 yapıp tamam diyorum. Ethernet driver'ı ekliyorum. Ethernet IP driver diyorum. Add new deyip OK diyorum. Şuradan Ethernet Connection'ı tıklıyorum. Tamam deyip şuradan izliyorum. Evet, gördüğünüz gibi hemen görüntülendi. Evet, USB portu üzerinden IP görüntüleme ve IP değiştirmeyi öğrendik.